Hazırlanan enfes sahur sofralarında yemekler yendi, dualar yapıldı. İlk oruç günü için niyet edildi.
Arınmak, yardımlaşmak, aç olanı anlamak. 11 ayın sultanı mübarek Ramazan ayı hanelere teşrif etti.
Allah'a şükür bu sene de Ramazan geldi. Oruçlarımızı tutacağız.
Annelerin mutfaklardaki tatlı telaşı ise bu kez Ramazan'ın başlangıcı ilk sahur içindi.
Börek hazırlıyorsunuz galiba.
Evet. İlk sahurumuz olduğu için ellerimizi açtık. Birazdan ailece ilk sahurumuzu yapacağız. Bunun için hazırlanıyoruz.
İlk sahur heyecanıyla hazırlanan yiyecekler bir bir sofralara götürüldü. Çaylar dolduruldu, dualar edildi. İmsak saatine yakın hane üyeleri 7'den 70'e sahur vaktinin huzuruyla buluştu. 11 ayın sultanı, Müslümanın göz bebeği Ramazan ayı geldi. Sofralar neşeyle hazırlandı ve aileler şu anda ilk sahurunu yapıyor.
Evet, ilk sahurumuzu yapıyoruz. İnşallah başlayacağız. Bismillah dedik, başladık.
Neler yiyorsunuz sahurda?
Genelde kahvaltılık bu şekilde, zaten aynı şekilde devam edeceğiz.
Özellikle sahur vakitlerinde yumurtayı tercih ediyoruz. Çünkü hem tok tutuyor hem de mideyi yormuyor.
Afiyet olsun. Menünüz geniş bayağı. Siz bayağı iyi hazırlamışsınız sahura.
İlk sahur olduğu için mecbur anladık yani.
Peki ufaklık oruç tutacak mı?
Tutacak. Öğleye kadar tutacak.
Alınan karara göre ise Ramazan ayı boyunca koronavirüs sebebiyle toplu sahur ve iftar yemeklerine izin verilmeyecek.
Tabii ki bir pandemi sürecinden geçiyoruz. En önemlisi de inşallah bu Ramazan'la birlikte bu pandemi sürecinden kurtulur. İftarlar, toplu iftarlar, toplu sahurlar yaparız inşallah.
Herkesin Ramazanı mübarek olsun.